Afiyet olsun. Sağ ol canım.
Sağ ol.
Cevriye Hanım, sizin bu yaptığınız herkesin başaracağı türden bir şey değil biliyorsunuz değil mi?
Evet Cevriye Hanım, nasıl gizlediniz kendinizi? Hiçbir şey anlamadık.
Ay dünürüm vallahi sormayın. Size çaktırmayacağım diye yastıklar mı bağlamadım, çarşaflar mı dolamadım? Ay sormayın gitsin.
Ya halacığım alemsin. Nereden geldin aklına?
Ee, sürpriz yapmak isteyince gelinim.
Vallahi gerçekten takdir etmemek mümkün değil.
Eh tabii ay parçamın da hakkını yiyemem burada yani. Her gün kalori kalori diye diye beni motive etti. Şimdi kerat cetveli hesabı yapar gibi kalori hesabı yapıyorum.
Ne güzel. <clears throat> Neyse izninizle ben odama geçip biraz dinleneceğim.
Git git. Hazmetmen lazım. Yiyecekleri.
Nerede kaldın Ökkeş abi?
Senin işin mi var?
Hayır.
Bütün gece gözünü saatinden ayırmadın da.
Yo, sana öyle gelmiş. Hem sen beni mi izliyorsun?
Yo. Ne alakası var? Yani öyle sürekli bakıp durunca dikkatimi çekti.
Demek sürpriziniz buydu.
Evet. Nasıl olmuş? Şaşırtıcı değil mi?
Evet. Çok büyük bir sürpriz. Bana da hiçbir şey söylemedin.
E, herhalde yani. Adı üstünde sürpriz.
Öyle olsun. O zaman sen de hazırlıklı ol.
Neye hazırlıklı?
Sürprizlere.
Anlamadım.
Anlamadın mı?
Sinsiye bak. Gizli gizli zayıfladı yetmiyormuş gibi bir de benim elbisemin aynısını almış giymiş. Neyse sakin olmalıyım. Şimdi daha önemli bir işim var. Hilmi'nin dosyasını bulmam gerekiyor.
Buraya koyacak hali yok ya. Nerede şu lanet dosya?
Alev?
Şey, geçen gün ödemelerle ilgili bir dosya hazırladım. Bir eksiklik olduğunu fark ettim. Düzeltmek için dosyaya bakıyordum ben de.
Hı.
Senin işin var sanırım. Ben de çıkıyordum zaten. Babanla ilgili hazırladığın dosyayla mı ilgileneceksin?
Hı hı.
Anladım. Kritik bir iş tabii. İnce eleyip sık dokumak lazım. E dikkatli olmakta da fayda var. Dosyayı evde saklamak çok doğru bir karar bence.
Dosya evde değil Alev. Ama güvenli bir yerde. Merak etme.
Bugünün asıl yıldızları biricik yeğenim Nihat ve güzeller güzeli gelinim Ayşe. İnşallah birbirinize böyle bir ömür çok güzel bakarsınız ve çok mutlu olursunuz. Siz mutlu oldukça ben de çok mutlu oluyorum.
Doğru söylüyorsunuz Cevriye Hanım. Ben de aynı şeyleri hissediyorum. Ömür boyu mutluluk, beraberlik, güzellikler diliyorum ikinize de.
İnşallah dünürüm, inşallah.
Ayşe'cim, ben de kutlarım. Nihat.
Sağ ol abi.
Canım, yüzün hep böyle gülsün. Bir ömür boyu mutluluklar dilerim.
Sizin de Zehracığım. Abimle Tonton birer nene dede olduğunuzda bile bakışlarınız birbirinizden hiç ayrılmasın inşallah.
Nihat'ımın bu hayatta yaptığı en güzel şey Ayşem'le evlenmekti. Bir ömür çok mutlu olun inşallah.
İyi ki o cesareti bulabilmişim kendimde. İyi ki evlenme teklif edebilmişim sana. Ve daha önemlisi, iyi ki evet dedim bana.
O kadar romantik bir teklife nasıl hayır diyebilirdim ki? Nihat'ın üniversitesi bitmişti. Tam böyle bitti ayrıldık dediğim anda... Ya çünkü Nihat yurt dışındaki iş imkanlarını kovalıyordu.
Ee, nabız yokluyordum o zaman. Gerçi bir yandan da kara kara düşünüyordum ne yapacağım diye. Sonra karar verdim. Öyle düşünmekle hallolacak bir şey değildi bu.
Ee?
Bak bak.
Ayşe'nin liseden arkadaşlarıyla konuştum. Bir tekne kiraladım. Boğaz'da evlenme teklif edeceğim. Ayşe'nin arkadaşları lisenin pilav günü teknede olacak diye Ayşe'yi kandırıp tekneye getirdi.
Tabii önce biraz şüphelendim. Ama o kadar iyi oynadılar ki. Tekneye gittim öyle görseniz her yerde gül yaprakları. Tabii anladım Nihat'ın işi olduğunu. Sonra böyle nefis bir keman sesi. İşte o zaman daha çok anladım Nihat'ın beni kat kat sevdiğini.